Hiç hatırlamıyorum.
O Klaf var abi yazanı banlayabilir miyim?
Ritminizi iki tane
Ben denedim olmadı diyen çok kişi var.
kürdanla görebileceğinizi biliyor muydunuz?
Ne yapıyor?
Bir tanesini parmak uçlarımıza şöyle tutuyoruz.
Tamam.
Diğerini de avuç içimizde şu şekilde tutuyoruz.
Tamam.
Şimdi bu iki kürdanı birbirine dokundurduğumuzda kalbimiz orada atacak. İyi izleyin.
Yok be oğlum, baş parmağıyla vuruyor ya. Böyle bir atma stilim var oğlum.
Dokundurduğumuzda kalbimiz orada atacak. İyi izleyin. Şaka gibi ama gerçek. Maske takılıyken nasıl yemek yersiniz? Hop! İşte <laughs> böyle. Nasıl yapıldığını da bir gelin göstereyim. Yarıya katlayıp takıyoruz. Şöyle. Sonra alt kısım içine ters döndürüp yarıya katlayıp takıyoruz. Yandan böyle gözüküyor. Hadi afiyet olsun, bu kıyamı da sakın unutmayın. Az önce denk geldim.
Oluyor abi bu arada diyen var.
Yapabilen var mı çok merak ediyorum. İmkansızmış yapması. Orta parmağınızı içeri alıyorsunuz. Bakın baş parmağım hareket ediyor değil mi? İşaret parmağım hareket ediyor. Küçük parmağım hareket ediyor.
Abi geldim ben, deneyecek miyiz?
Dur dene dene.
Aa, olmuyor evet.
Dur lan şunu yap.
Nasıl yapacağım?
Ya nasıl olmuyor lan? Dur bak.
Hayır olmuyor, yapamadım ben.
Olmuyor tabii. Bir dakika sen kamera açsana bir.
Açtım.
Bakayım.
Işık da aç.
Işık da açayım.
Var mıymış şuradan?
Bende var.
Ana.
Sizde de mi var?
Tamam sen de dene
Lafta da var.
Tamam.
bakayım.
Bir dakika. Nasıl yapacağım ki? Bilmiyorum.
Dur bir daha oraya geleceğim. Bekle. Olmaz lan öyle bir şey. Bak bir tane kürdanı tuttuk.
Şöyle tutuyoruz. Diğerinde
Şöyle tutuyor. Gördün mü?
Evet.
Dur bakayım.
kürdanla görebileceğinizi biliyor muydunuz? Bir tanesini parmak uçlarımıza şöyle tutuyoruz.
E şuradan dedi, şunu aradığın arasında mı? Şöyle bak.
Böyle.
Tamam dur bakayım. Seni de vereceğim. Tam ekran. Göremezsin, ben nasıl vereyim sana ekranı? Dur şurada dursun. Tamam tut bir tanesini. Diğerini de avucunun içine al diyor.
Dur yayından bakayım abi. Diğerini nasıl alacağım avucumun içine?
Ya böyle bir şey olmaz oğlum ya. Ben bir daha video açıyorum. Dur.
Ritminizi iki tane kürdanla görebileceğinizi biliyor muydunuz? Bir tanesini parmak uçlarımıza şöyle tutuyoruz. Diğerini de avuç içimizde şu şekilde tutuyoruz. Şimdi bu iki kürdanı birbirine dokundurduğumuzda kalbimiz orada atacak. İyi izleyin. Şaka gibi ama gerçek. Maske takılıyken nasıl yemek
Ne? Olmuyor oğlum böyle bir şey.
Abi benim kalbim atmıyor. <laughs>
Oğlum fake'se niye koyuyor böyle bir şeyi?
Benim kalbim atmıyor.
Evet ya ben görüyorum orada parmağıyla böyle alttan tık tık yapıyor ya.
Boşmuş. Boşuna alt kata indim ya.
Alt kat mı?
Sizin evdeyim ya abi.
Yemek yersiniz. Hop. Değil mi? İşaret parmağım hareket ediyor, küçük parmağım hareket ediyor ama bir türlü yüzük parmağımı kaldıramıyorum. Yok, imkansız. Hapishanedeki mahkumlar bu cips dürüm denilen atıştırmalıktan yiyorlarmış.
Bu neymiş ya?
Tarifi geliyor. Cipslerimizi eziyoruz. Şöyle kırıntı haline gelmiş olması lazım. Yine aynı işlemi noodle için yapıyoruz. Bunu alıyoruz, cips paketinin içine döküyoruz. Noodle'ı koyduk, şimdi sosunu da döküyoruz içine. İyice birbirine karışması lazım. Güzelce sallayın. Sıcak suyumuzu da ekliyoruz. Havasını aldıktan sonra dürüm şeklinde katlayın. Havluya sarıp 10 dakika bekliyoruz. O kendi kendine hazırlanıyor. Paketimiz hazır. Kokusu inanılmaz. İnanılmaz. Renk bombası nasıl yapılır? Bir tane pamuk alıyorsunuz. Üzerine noktacık noktacık istediğiniz renklerle kaplayın. Ben yeşil, mavi ve kırmızı kullandım. Daha sonra suya bırakın ve sonuç. Hatta
Sonra tıpayı bir kaldırıyorsun. Lavabo boy olmuş çıkmıyor amına koyayım.
dibe çöktükten sonra şöyle parmağınızla karıştırın, muazzam bir görüntü çıkıyor ortaya.
Bunun görüntüsü güzelmiş ama.
Sorma, çat kapı uğra, yolun kalbime düştüğü anda dur, orada kal.
Hey efendim nasılsın? İyi, özledim.
Sen unut zaman mekan kimin umurunda.
Seni ne zaman görebilirim? Instagram fotoğraf attığımda.
Suya tarçın döküp elinizi sokarsanız <laughs> bakın ne oluyor. Bildiğin koruma kalkanı oluşturuyor ve suyu hissetmiyorsunuz. Eliniz ıslanmıyor. İnanılmaz bir hissiyat ya. Bak çıkardım.
Bak bu enteresan.
Şimdi iki parmak sokuyorum. Çıkartıyorum, sıfır ıslaklık.
Deneyelim mi?
Elimin üzerinden şöyle tarçını süpürdüm ve
Tarçın var mı evde?
Vardır.
Çok garip şeyler aklıma geldi diyor. Burak'a bak pis herif.
<laughs>
Anladım ben senin aklına ne geldiğini. Bu olur bu arada, bu olur.
Burası su mu oğlum?
sonuç, elim hiç ıslanmadı.
Dur. Ana ne yaptın la? Oğlum bu koltuk ne? Bu gördünüz mü bunu? Lan Discord.
O ne abi?
WhatsApp'a baksanıza bir.
Ne abi?
Ha gördük.
Ana.
Bakıyorum.
Bir şey yok.
Vallahi güzel olmuş.
Ana!
Yalan mı söyle, gördün mü sen?
Ya nereden bakıyorsunuz?
<laughs> Görmedim abi.
Görmedik biz.
<laughs> Ya başka bir grup bu ya. Bu şey. Pırt. Bunu ne diye yollamışlar lan?
Lafı da var.
Bak. Ama gösteremem ki ya, burada WhatsApp yok. Gösterin bir ara. Şey yaparım.
Mert'in mi yolladığı bir şey?
Evet evet. Onu bana Discord'dan atsanıza bir açayım göstereyim, merak etmiştir millete.
Atıyorum.
At at.
Ensenize, çünkü bu da siz yürürken arkanızda aroma bırakacak. Buz kalıbına su doldururken normalde şu şekilde rastgele dolduruyoruz ve her taraf su içinde kalıyor.
Ben böyle dolduruyorum.
Bu yanlış. Bunun doğrusu şu. Suyu çok az açıyorsunuz, dikey bir şekilde kalıbı tutuyorsunuz, bırakıyorsunuz. O zaten kaydırak gibi her küpü eşit bir şekilde dolduruyor.
Ana.
Hiçbir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Bu kadar basit.
Attım.
Attın mı? Brink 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 bram bram bram. Bak. Cringe değil ya. Koltuğun güzelliğine bak. Öyle çalışma yapmışlar şey. <laughs> Şuraları çok tatlı değil mi? Ellerinize sağlık ya. Bundan yapıp izleyiciye veririz ha. Tatlı olmuş. Tatlı yani, böyle tatlı duruyor. Bu benim geçen gün yayında oturduğum koltuğun aynı modeli değil mi? Evet, aynısı. Devam ediyorum. Elinize sağlık Havko. Bu arada sellout değil ha. Sellout değil yani. O sizi çok seviyor. Firmanın sahibi. Bu neymiş ya? Abi insan yardım edeceğim birisinin gönderisi mesaj olarak yolladım. Ne o ya? Ben şu donate'lere bakacağım bir saniye.
Sen unut zaman mekan kimin umurunda. Portakalı aldık. Yan çevirdik. Şöyle kabuğunu birazcık kesecek şekilde baştan sona kadar kesiyoruz. Parmağımızı sokacağız ve şöyle gösterdiğim şekilde yardıra yardıra kabuğunu soyacağız. Şu hale geldikten sonra kabuğu çat diye çekmiyorsunuz.
Portakaldan mum yapmak.
Bozmadan dikkatli bir şekilde şu ortasında çekmeniz lazım. Hoppa. Bak ortası kaldı. Uzun ömürlü olması için içine birazcık yağ dolduruyorsunuz. Şimdi yakıyoruz. Wow. Kokusu efsane. Wow.
Abi bunu geçen gün Instagram'da gördüm. Bu dehşet bir şey oluyor bu arada ha.
Bana göre hava hoş, ne istersen.
Ama benim gördüğüm böyle mavili yeşilli değildi. Bayağı beyaz ışıktan yapmışlar. Böyle bir de çok senkron gidiyor yani, böyle eşit alanlarda değil de böyle bir sağda patlıyor, bir solda patlıyor. Çok güzel. Aşırı özendim gördüğümde.
Kurmuşsun kafanda zaten. Güzelim biz.
De taze bitti aşk dedikleri o saçma şey.
Ne yangını lan, led ışık.
Kapına kul köle olamam. Hayır. Yaralarıma tuz basamam. Hayır. Yana yakıla seni arayıp dursam hoşuna gider ama ben o adam olamam. Zaman her şeyin ilacıymış, yalan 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 yalan.
Ay.
Flower.
Ben etkilenmedim bu sefer.
Yürüyen merdivenlerdeki şu fırçalara benzeyen şeyleri biliyorsunuz. Çoğu kişi, hatta herkes ayakkabısını temizlemek için kullanıyor. Fakat bu yanlış.
Bunlar eşyalar için.
Bunların asıl amacı merdivenle yan panel arasına herhangi bir nesnenin düşüp mekanizmayı bozmasını engellemek. Bilelim. Sosyal medya benim gözümde tam olarak şöyle.
Allah Allah ya.
TikTok. Sosyal medya benim gözümde şöyle. Ne, nasıl?
Tam olarak şöyle.
<laughs> Aa, Twitter %100 böyle bu arada. Ya bu iyi, bu iyi. Bence hepsi çok doğru tanımlamalar.
Bilgisayarınızın klavyesinde evcil bir hayvan beslemek ister misiniz? O halde <laughs> iyi izleyin.
Evet.
Google'a girip Touch Bar Pet yazıp gösterdiğim sonuca tıklayıp indiriyorsunuz. Çok basit bir kurulum var zaten. Gerekli ayarları yaptıktan sonra hop hemen hayvanınız hazır oluyor. İsterseniz şu şekilde besleyebiliyorsunuz.
Nasıl lan? Bunun <clears throat> Apple'larda MacBook Pro mu bu, ne bu? Böyle orada bir ekran mı var?
İsterseniz dışarıda dolaştırabiliyorsunuz.
<laughs> Flavor ne yaşıyorsun lan sen
İnanılmaz
<chuckles> Bir de MacBook almak lazım bir de.
kendi kendine? <laughs> İşte onu hani klavyenizde bir hayvan beslemek istiyor musun? Evet. İstiyorum, klavyem önümde <laughs> MacBook Pro lazım.
bir şey. Bildiğiniz sanal, dijital bir hayvanınız oluyor.
MacBook Pro ne kadar?
Bilmiyorum. <laughs> Bak bakayım bir. Mert sen bir iki üç tane al bize ya.
Vallahi
Gider gerçek kedi alırım.
Yeah diye başlayacak.
ya benim hiç hayatımda MacBook bile kullanmadım.
Damn, your girl so fine, but her breath is like. She say she wanna dance, but she.
15.000 lira diyor.
15 bin lira mı diyor?
İyi ya.
Ucuzmuş Mert.
Niye ucuz?
Ucuzmuş yani şu anki.
Ya bence hayır hayır, ucuzdan kastım.
O,
Yani piyasaya ben böyle bir 40-50 bin bekliyordum.
ben de 30.000 falan bekliyordum ya.
Ama madencilik yapılamıyordur belki.
Harbi niye öyle fiyatı?
Bu
Oğlum o dediğiniz paralar bundan 5-6 sene önce falandı ya. Ucuz mu? Ucuz ucuz.
Mining yapılamıyordur belki o yüzden.
arkadaşlar bir şey diyeceğim yani normal
Yani
Ya arkadaşım sen
bilgisayarların zaten normali olmuş 12.000 13.000 lira kardeş.
Neydi lan?
Ne?
Ne abi?
Neydi oğlum? Telefon neydi? iPhone ha. iPhone kaç para lan?
Abi o da ay...
iPhone olmuş 7000, 8000, 12.000, 13.000 liralar iPhone
Yani
Ne 12 bini ne 13 bini oğlum?
olmuş.
Durun, manyak mısınız ya? iPhone
Bilmiyorum abi, iPhone mu
11'ler 20.
Pro 12 ne kadar oğlum?
alıyorsun?
O da 12 bin mi 15 bin mi?
İlgilenmiyoruz ki reis, nereden bilek? <laughs>
Ne bilek abi.
Bilmiyoruz ki abi.
Ben onunla mı yatıp kalkıyorum?
3060 ne kadar?
Ben nerede ne? Bana laf sokar gibi.
Lan götü boklu 5700 XT bile olmuş. 15.000 lira baba yani. MacBook Pro alırım 5700 XT satın.
Al oğlum.
<laughs>
Arkadaşım bir tane telefon şu an. iPhone 12 Pro 128 GB. Gördüğüm kadarıyla 16 bin lira.
İyi ya.
E şimdi 16 bin lira.
Tamam yani onu alacağıma laptop'unu alırım.
Ha, onu söylüyorum. <laughs> 16 bin liraya bu telefon böyleyse MacBook Pro'nun 15-16 bin olması ucuz.
Yani 13 inç modeli ona 15 bin liraymış. Bir de 16 inç modeli var. Onun ama ekran kartı falan var. Diğerinden ekran kartı ne var acaba ya? Onu bilmiyorum. Ama işte ekran kartı olanın AMD Radeon Pro 5300M varmış 25 bin lira abi.
MacBook.
Oo tamam bak o işte tamam, o normal.
Oo.
Benim kafamdaki 25-30.
Ya şu an mesela
Ha.
bir laptop alacak olsam. Diyelim ki ben laptop almak istiyorum.
Evet.
GTA 5M oynamak istiyorum eightborn'da ve yayın da yapmak istiyorum bir yandan.
Parva.
O zor biraz.
25-30 bin lira.
Laptop olmaz Johnny. Parva ya da şey alman, Jugularis alman.
Jugular alacaksın. Jugularis alacaksın. <laughs> Jugular ne ya? Jugularis alacaksın, sonra oyuna gelip jugular alacaksın.
Evet. Zaten öyle bir paketimiz var <laughs> yakında.
Harbi laptop alamıyor muyuz öyle bir ya?
Yok abi oğlum laptop piyasası çok pahalandı ya.
Abi ne diyorsun öyle bir paket yapmaya?
Ne?
Jugularis sana da aynı şey ismi 750
<laughs> Jugularis alana 3 tane başvuru hakkı. Yanında da işte şu mikrofon, bu kamera. Kameraya gerek yok gerçi. Tartaros hoş geldin.
Peki diyelim iyice almak istedim. Monster laptop diyor herkes. Ne kadar o?
Bilmem ne kadar.
Ya
Valla 22-23 bin lira falan galiba, ben geçen
15K.
kanka içinde bak 3060 olanlar 13 bin lira şu an.
baktım da.
E tamam 13.000 lira. Kordi zaten 3060 oynamıyor mu? Mis gibi oynuyor Kordi.
Yaparsın yani. <chuckles>
Oğlum tamam bak bana MSI'nin verdiği laptop çok pahalı çünkü içinde 3080 var.
Ama bir de şöyle bir şey. Mesela bu dediğim 13 bin lira dediğimin içinde 2.6 GHz'lik bir şey var, işlemci var.
Oha.
Hmm.
Yani <chuckles>
Oy.
Oğlum 13.000 lira ucuzmuş.
Reklamlar
Olamaz
Oğlum 13 bin
mı?
oğlum.
lira nasıl ucuz ya?
Ha biz de malız, 4 farklı laptop markasını reklam adı altında kullanıyoruz şu an.
Aynen amına.
Amına koyayım ya.
<laughs>
Aynen.
Ne iyi olurdu
Onlar
<laughs>
öyle bir şey olsa.
da aynı anda şey yapmaya kabul ettiler.
Evet aynen dedik ki biz bir selahat yapacağız akşam, laptop paralarının pahalılığını konuşacağız. 5 firmayla girin istedik. Birbirimize kırdıralım. Tamam dediler, bastılar parayı, konuşuyoruz şimdi.
Evet.
Kim o sesi çıkar?
Ben çıkardım ama. <laughs> Neremden çıktı onu anlamadım. Güzel taktik bu arada.
13.000.
13.000. Şimdi bir dakika. Normal bir laptop almak istiyorum ben kardeşim.
Hı hı. Abi 13.000 lira ucuz olan değil zaten.
Yayın...
Ucuz olan şey
Hayır harbi bir şey diyeceğim, ben merak ediyorum çünkü.
Ya
Oyun laptop.
Ya belki ihtiyacım olur diye merak ediyorum abi hani.
1650'ler falan var. Ya 1650'ler falan var.
Cidden merak ettim ya.
Onlar da 7-8 civarı. Yani yine baktığında pahalı ama bu şu anki durumda çok da şey değil. Normal fiyatları baktığın zaman.
aynı ekran kartı değil Johnny. O ekran kartıyla masaüstü ekran kartı
Yok, aynı ekran kartı değil.
Mesela ben ağırlıklı olarak herkes
aynı değil yani.
Ha, değil canım.
niye Monster yazdı onu merak ediyorum.
Öyle Johnny.
Oğlum bak.
Bilinmişlik işte.
Bir tane laptop görüyorum şu an. Tamam mı? Casper'ın. i5 işlemci, 8 GB RAM var. Bir tane küçük bir SSD var. 8.000 lira.
Mesela o iş görür mü? Ne yapar o?
Onunla eightborn'da oynayamaz.
Oynarsın. Oynarsın ama hani böyle yayında vurayım. Oğlum bizim eightborn'da oynayıp yayın açan ne bilgisayarlar gördük biz ya.
Onunla ben yayın yapabilir miyim?
Tabii ya.
Yapamazsın. Rahat yapamazsın.
Ya bu arada mesela bizim Senem'de Monster
Ben bu arada harbiden mesela şu an laptop arıyorum.
bak bak.
Laptop alıp acaba işte hani çünkü yazlığa gideceğim uyduruyorum. Ben masaüstü götüreceğime laptop alıp orada rahat rahat.
O zaman benim MSI'nin bana verdiği gibi laptopla gitmen lazım. Böyle hem oyun oynayayım hem takılayım diyorsan
Ya bizim
sağlam bir bilgisayar. Şu an bir laptop görüyorum 99.000 lira.
Mert'e koymaz o
O tamam işte bana o
Söyle bakayım Flower.
zaten.
lazım.
ya iyi iyi o iyi.
Bana o lazım. Onu bir gönder abi bana.
Ha, o Mert'e koymaz, onu alır o.
<laughs> Yok yani bir şey diyeceğim, böyle 12 bin lira 10 bin liraya falan bulamıyoruz böyle ya.
Al ben sana buldum laptop kardeş. Ah. Bizim ekonomide çatır çatır alır kullanırsın.
Gözükmüyor.
Dur.
Siyah ekran.
Bekle.
<laughs>
Hah.
<laughs>
Gördün mü? Full ekipman mouse'a bak amına koyayım.
Yayın açar mı bu?
<laughs> Açar ya rahat.
Ne oğlum, ne diyorsun lan, dalga mı geçiyorsun?
Açarsın. <laughs> Sen dalga mı geçiyorsun mu? 8born'u bile oynarsın ya. Biliyor musun? 1000 lira ya şu. Ama bu şey diye 1000 liradır yani hani. Nostalji.
Ciddi ciddi adam 1000 lira eder diye satmış.
Koleksiyon.
Dur bakayım.
Harbiden bir şey diyeceğim ya, böyle 10 bin liraya falan alamıyoruz ha öyle yayın mayın yapmalık
Kanka bak şimdi
Ya 10.000 lira.
laptop.
Ya söyle Flower söylesin de bir.
şeye sorman, Senem'e sormak lazım. Senem'de var mesela, o yapıyor şeyden, laptop'tan yapıyor. Bir de yanına monitör bağlamış. Onun üzerinden yapıyor yayınları. Bizim sunucuda da oynuyor ama kaç FPS alıyor falan bilmiyorum. Modelini de bilmiyorum.
Bir şeyi ne? Ha modeli aynen.
Monster'ın bir şeyi. Monster'ın bir şeyi ama hangi ekran kartı var falan bilmiyorum.
Ama mesela mutfak yayını yapmak için istiyorum sadece.
Yeniler.
Ha o tip şeyler için her türlü yaparsın.
Ben mutfak yayını falan değil. Ben bayağı yazlığa gideceğim. Yazlığa gideceğim zaman da masaüstünü götürmek istemiyorum oraya. Boş yere orada setuplar açmıyor.
Tamam.
Mantıklı.
Laptop götüreceğim. Kameramı götüreceğim.
Bir de bir tane monitör götüreceğim yanında.
Bak
Ha, tamam.
Sana
ben biliyorum, baktım geçen 22-23 bin lira falan o senin dediğin hani istediğin şekilde.
Süper fikir. Aa.
yok.
Abartma be. O kadar
Mert
Ya
Evet evet.
sana
sen şu an oyunda böyle çıtırından oynayabileceğin, yayın yapabileceğin bir laptopu 10-12 bin lira arasında alırsın bu arada. Yani 12 bin lira
12 bin
alamayabilirsin.
alır alır alır.
alamaz.
Ya oğlum en full grafiği alıp da işte yok 200 FPS bir oyun oynamayı amaçlamayacak yani hani.
Evet bence de yani.
Oynayacak, normal oyun oynayacak. LOL.
Az arada kastın arabayla giderken yani, anladın mı? Ne olacak? Bir şey olmaz.
Ganalı Sedat'ta da laptop varmış.
Bilmiyorum ben alamaz gibi geldi ama.
Ya ben size bulayım, bir tane bulayım size mesela. Dur bakayım.
Evet bir tane bulalım mesela, alayım deneyelim.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Vay. <laughs>
Dur bakayım.
Seni çözecek şey ne biliyor musun Mert?
Bak.
Ne?
Alayım deneyelim falan, taşak yapıyor.
Yok abi ciddik.
Yok ciddiydi o da.
O ciddiydi o galiba.
Yok ya, alıp falan denemeyeceğim onu, araştırıyorum yani.
<laughs>
Uygun fiyata bulmazsam almam. Ya uygun fiyatlı bir şey bulmak lazım. Oturup da 20 bin liraya falan laptopa para vermem şu an yani.
Kanka bir 20, bir 10 bin liralık al, bir de 100 bin liralık al.
Ha
Bak
Ha, bir şey yap.
öyle mantıklı.
mesela bir tane laptop gördüm. Özelliğini söylüyorum. i7 işlemci var, 10. nesil. 32 GB RAM var.
Hı.
RTX 2060 var içinde, 6
Oha.
Oo.
GB'lık.
Benim şu anki bilgisayarımda niye o zaten?
Evet.
Bayağı iyi. Fiyatı 14 bin lira mesela.
Nasıl?
Ne işte diyorum size yani böyle 13 bin liraya falan çıktın mı bulursun bir şeyler.
Tamam ya. Mesela o neydi? O işe yarama. O bizim serverda mesela alamaz mıyım ben 60 FPS falan? Rahat alırım bence ya.
Ben almıyorum kanka. 60 FPS.
Oğlum bir dakika lan, yanlış mı görüyorum ben ya?
O 32 GB RAM diyor lan. Abi sen onun bir linkini at da alalım ya.
Bende o kadar RAM yok.
<laughs>
Yayın açıkken alamazsın.
Oğlum ben fiyatı gözüküyordu, tıkladım, 6 bin lira arttı amına koyayım bu.
Ama <laughs> sepet ekleyince daha artıyor değil mi?
Ya oğlum millet iyice tuzakçı oldu ya.
Kaç paraymış?
Bu Google görsellerden çıkan şeylere tıklayınca ya seni başka bir ürüne yönlendiriyor ya da daha pahalısına bir garip bir şey oluyor ya.
Hı?
Bir şey diyeceğim abi, 3060 bu Kordi'ye senin getirdiğin değil mi?
Ama o mobility şey değil o. Yani laptop
Kanka
Ama ha, farklı ama değil mi?
3060'ı değil o. Bayağı masaüstü. Ya tabii performans farkı olur hafif.
Okey.
hafif değil, bayağı farklı oluyor abi. Laptop'taki 3060 ile monitör, yani normal masaüstü arasında bayağı fark oluyor.
Yok ama gene de çözünürlüğü küçük oluyor, ekranı küçük oluyor falan, bir şeyler oluyor. Bir dengeliyor onu yani. Ama aynı değil tabii.